Şimdi burada söyleyeyim mi? Deli ya. <laughs> Bir git arama kadar yolum var. <laughs> Kapalı biraz söyle. Erkeklere güvenme, açık saçık şeyler söyle.
Hak ettiği yeri bulurum derim.
Oluyor mu? İyidir. Heh. Çok sinir bozucu bir insanım. Bana katlanamıyorsun. Bunun farkındayım. Gerçekten seni bırakmam lazım. Bu senin için daha iyi olacak bebeğim.
Senin ben yolunu. Senin ben yolunu s*** derdim.
Abi az kalıyor.
Giderken arkandakini düşün.
Kendine iyi bak. Biraz fazla optimist olabilirim. <laughs> Gördüğüm zaman yine selam verir, konuşurum yani. <laughs>
Mutlu olmasını isterim. Hoşça kal.
Küfür ederdim. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bela, ya Allah belanı versin falan derdim herhalde.
Çıkarken kapıyı ört.
Aa hoca geliyor. Hocam. Hocam nasılsınız? Sağ olun hocam. Geçirmedi zaten beni, kırk dokuzda bıraktı.
Yani tam soruyu anlamadım yani.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
En son Allah belanı versin dedim.
Kendine iyi baksın. Ayrıldıysa zaten yapacak bir şey yok yani.
Elveda.
Mutlu ol. Mutlu ol derdim ya, yani sonuçta artık bitti.
Şimdi iyi ayrılmakla kötü ayrılmak arasında değişiyor. İyi ayrıldığımı farz olarak, farz ederek.
Şimdi burada söyleyeyim mi?
Farz olarak, farz ederek, farz olarak, farz ederek, farz olarak, farz ederek. Her şey için teşekkürler derdim. Çünkü her şey bize bir şey katıyor sonuçta.
Abi bunu buradan <laughs> söylemesek. Ayrıldığım kişiye söyleyeceğim son iki şey ne olur? Son şey, iki şey de değil. Yok ya niye bela atayım? Genelde onlar bana bela atıyor da. Son iki şey, abi o çok haklarını alıyoruz yani. Hakkını helal et derim, ne diyeyim? Öteki tarafı garantiye alalım.
Ya hiçbir şey söylemem yani. Ayrılmışsam zaten hani onunla olmayacağına inandığım için ayrılmışımdır. Yani bir şey söylemeye gerek yok. O zaten alması gerekli şeyi alır yani.
Ee, son lafım olmadı, konuşamadım. Ee, şu an evliyim, bence bu sorulara <laughs> girmeyelim. Sıkıntı yaratır.
Bir şey demem herhalde yani, kendine iyi bak falan.
They try to make me go to rehab, but I say I know, no, no.